Bu Konya Kapalı Havzası adı üzerinde dışarıdan herhangi bir akarsuyla beslenmeyen, sadece yağışlarla e, dengelenen bir e, su bilançosuna sahip. E, bu yıl özellikle bahar aylarında, özellikle Mayıs ve Haziran ayı içerisindeki yağışlar e, gerçekten e, normallerin çok çok üzerinde gerçekleşmiş oldu. E, bu süreçte de toprak e, aşırı yağışlardan dolayı ani bir şekilde yüzey akışına dönmekte ve bazı yerlerde sel taşkın şeklinde kendisini gösteriyor. E, İslik Yaylası bölgesi Karapınar'ın güneyinde, Hotamış'ın e, doğusunda bir bölge ve burada da e, geçmiş yıllarda kuraklık, yine aşırı e, su kullanımı nedeniyle çeşitli çaplarda obruklar ve yüzey yarıkları meydana gelmişti. Şu anda e, suyun e, yoğun bir şekilde yer altına gittiği düdenlerin olduğu bölge hemen İslik'in e, doğusundaki kum ocaklarının olduğu bölge. Bu bölgede de e, havza kenarlarında meydana gelen kuraklıktan dolayı sıkışma ve yer altındaki yapılardan kaynaklı olarak yüzey çatlakları, yüzey yarıkları meydana gelmişti. Şu anda e, oradaki çıplak tepelerden meydana gelen yüzey akışı buradaki e, düdenlerden e, yer altına karışıyor. Yani karstik sistem aslında yüzey ve yeraltı bağlantılı büyükçe bir sistem. Yer altına giden e, sular da e, tabii ki bu karstik sistem içerisinde e, daha kuzeye doğru hareket ediyorlar. Bütün bölge içerisinde e, çok sayıda e, obruk yapısı ve yer yarığı oluşmaya başladı son yıllarda kuraklığın da etkisiyle birlikte. Kuraklık tabii geçmişten günümüze devam eden bir olgu. Hemen bugünlerde kuraklık, çölleşmeyle mücadeleyle ilgili adımlar da atılıyor. Gördüğümüz gibi bu havza içerisinde yağışların azlığı ciddi bir problem ama fazla olması da bir problem. Yani dengeli olması gerekiyor. Bu bölge içerisinde dört yüz dört yüz elli kilogram metrekareye aslında yeterli bir yağış olarak görülüyor. Çünkü havza içerisinde özellikle genç sedimanlar içerisinde yoğun killi ve e, suyla karşılaştığı zaman çözülebilecek nitelikte malzeme mevcut.
Burada daha önce var olan yer yarıklarının içerisinde ince taneli malzemenin yüzey akışıyla yer altına hareket etmesi ve oluşan boşluktan da kalan suyun boşalması şeklinde bir durum izliyoruz İslik bölgesinde. Ee, bu bölge içerisindeki yer yarıkları sadece İslik bölgesiyle sınırlı değil. Karapınar'ın birçok yerinde, geçtiğimiz yıllarda Emirgazi'de yine yaşamıştık. Hemen Konya'nın çevresindeki dağlık alanların sınırlarındaki bölgeler, Yukarı Pınarbaşı'da, Aşağı Pınarbaşı, Aslım Sanayi bölgesinde de mevcut. Tabii havzanın kuzeyinde Yunak, Çeltik, Akşehir, yine bu bölgelerde de yer yarıklarının oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Bu aslında bugün meydana gelmiş olan bir olay değil. Uzun yıllar devam eden kuraklık ve aşırı yeraltı suyu kullanımının bir neticesi. Son yıllarda yapılan araştırmaların büyük bir çoğunluğu aslında yer altındaki karstik sistemin e, gelişmesinin en önemli nedenlerinden birisinin yeraltı seviyesindeki hareketlenmeler, yani yükselme ve alçalmalar olduğunu belirtiyorlar. Nitekim bölgemizde de bunun e, tezahürünü görüyoruz. Özellikle Konya Kapalı Havzası içerisinde yağışın da azlığı nedeniyle kış mevsimlerinin bir miktar su yükselimi gerçekleşse de sulama dönemiyle birlikte yeraltı seviyesinde düşümler meydana geliyor ve böylece su seviyesindeki oynamalar çözülebilir nitelikteki karbonatlı ve euporotik kayaçları daha çok çözüyor ve yer altındaki karstik sistem genişliyor. Böylece üstteki örtü tabakası dayanmadığı yerlerde de obruklar meydana geliyor. Kimi yerde de yer altındaki yapılara bağlı olarak biraz daha yüksek alanlar, alüvyon örtüsünün inceldiği yerlerde yüzey yarıkları meydana gelebiliyor. Bu meydana gelen yüzey yarıkları aslında bu kuraklığın ve kuraklığa bağlı sıkışmanın en önemli göstergelerinden bir tanesi. Bu İslik bölgesinde yaşanan olayda bu meydana gelen yarıklardan suyun yer altına hareketi olarak özetleyebiliriz. Aslında vatandaşlar doğrudan izlemek için oraya gitmeseler iyi olur. Çünkü yer altındaki boşluğun boyutları net olarak bilinmiyor. O nedenle bu boşluklarla ilgili çalışmaların da yapılması gerekiyor. AFAD zaten şu anda bölgedeki genel obrukla ilgili çalışmalarını tamamlamış durumda. Bölge içerisinde yapılan genel çalışmada riskli bölgeler aşağı yukarı ortaya çıkarıldı. Ancak bunun içerisinde daha riskli olan alanlar var ki sözünü ettiğimiz İslik bölgesi bu çok riskli olan alanların içerisinde kalıyor. Hem e, jeolojik olarak litolojilerin çözülebilir nitelikte olması birinci koşul. Yeraltı sularının e, ciddi bir şekilde asit niteliği kazanmış olması ve oradaki örtülü faylar, e, kırıklar suyun hareketini kolaylaştırdığı için bütün e, obruğu tetikleyebilecek olan mekanizmalar orada gerçekleşmiş vaziyette. Tabii bölge içerisindeki aşırı yeraltı suyu kullanımı da su seviyesindeki oynamaları belirlediği için e, bütün hem doğal jeolojik etkenler hem de antropojenik etkenlerle burada hem obruk oluşumu hem de yarıkların oluşumu devam ediyor. Şu anki e, suyun kaçtığı noktayla ilgili, o düdenle ilgili söylememiz gereken durum ise vatandaşlarımız uzaktan izleyebilirler ama çok yakınına yaklaşmasınlar. Çünkü su hareketiyle yer altında oradaki ince taneli malzemenin hareketlenmesi artacaktır. Belki yeni göçükler meydana gelebilecektir. O nedenle mümkün olduğunca yaklaşmamalarını tavsiye ediyorum.
Şöyle komple gidiyor.